Yeni testimiz abi bugüne özel.
Aha, yeni test. Hadi.
Neyi yapsa direkt ayrılırsın veya ayrılmazsın.
Gavatlık içeriyor mu bana? Gavatlık yok değil mi?
Bilemeyiz abi. Çağrı abi için çözmesine bağlı.
Yapma ya.
Batu hazırlamış.
Zaten biz hazırlıyoruz abi bu testleri.
Sen, aa, sen istemiştin bunu.
Tabii bir de sen dedin.
Ne kadar ayrılma sebebi? Tamam, her türlü ayrılık var burada ama yüzde yüz ayrılma sebebi.
Bir ona koyduğundan ayrılmazsın herhalde.
Tamam, ona koyduğumdan ayrılmam. Gece eskiden hoşlandığı kişide kalması. <laughs>
İyi başladık.
Ne oldu abi biz?
Mesai başladı.
Böyle başlangıç mı olur koyayım?
Daha beteri vardır. Bir sakin ol.
Abi ilk üçe dikkat et diyeyim ben sana. Tavsiyemi yapayım yine.
Bence abarttım bunu ya. Bir de değildir. Evet abi yorumla.
Yani ayrılınır yani.
Bir abi ya.
Bir demeyelim tamam.
Ya bak bu daha daha kötüsü gelme ihtimaline karşı ikidir bu bence.
Bir ya bu.
Bak bir ise yüzde yüz. Direkt hatta direkt.
Birdir ama bu ya.
Bir ise koyun abi o zaman. Çağrı abi sen düşün.
Daha kötüsü gelebilir diye ikiye koyayım mı?
Olur.
Ben öyle düşünüyorum.
İki olur. İki
iki diyelim abi,
Kesin vardır
kurtarır.
evet.
daha kötüsü.
Tamam iki kurtarır.
<laughs> Sen düşün abi, tecrübelisin abi, bak tecrübelisin.
Kesin daha kötüsü vardır. Ya kesin daha kötüsü vardır. Buna üç de diyebiliriz ya.
Sen tecrübelisin abi.
İlk üçten sonrasına kabul değilim.
Aynen, iki ya da üç.
Aynen. İlk üçten sonrası olmaz buna.
Aa neyse saygı duyarım.
Partide senin yerine başkasıyla dans etmesi.
Allah Allah.
Yani ben de bu teste göre sen sen bilirsin, koy yine.
Benim bir fikrim var. Çağrı bir söylesin.
Sen söyle fikrini dayı.
Ama yönlendirir seni.
Evet yönlendirmeyelim.
Yok aynen olmaz. Bu senin testin.
Ya dayı senin s- sonraki fikirlerini aldım ama sürdüm ama hadi söyle ya.
Yok söylemiyorum hacı.
Abi o zaman sen söyle. Sen söyle abi.
Allah Allah. Söylesin abi.
Ben altı ile sekiz arası bir şey düşünüyorum buna.
Bu mu fikrim bu mu hani puanlama mı?
Evet. Sebebi de sebebini de söyleyeyim. Abi yani ortak arkadaşla falan böyle karşılık ne bileyim olabilir yani.
Öyle değil.
Dans dans bak burada şey değil böyle bel el belde falan dans değil sonuçta.
Level C beş çalıyor.
Heh, mesela ortamda böyle gibi.
beş diyeceğim ben.
Çok yukarı koydum bence.
Senden gizli eksiyle mesajlaşması.
Heh, ne var bunda?
Oo.
Bitti mesela.
Bir.
O!
Evet.
Onu bitti mesela. Seni arkadaş olarak tanıtması.
Oo.
O!
Hmm.
Ama dur, ailesine belki, ailesine.
Ama şimdi şöyle. Bak ailesine falan filan ilk etapta arkadaş olarak tanıtıyorsa onda sıkıntı yok abi. sekiz. Bu ayrılık sebebi değil yani arkadaşım. Mesaj geldi telefonu senden saklaması.
Ailesi yazmıyordu ama arada.
Kavga sebebidir.
Bu da sıkıntı.
Sorgulanır. Ayrılığa giden bir altı. Yani dönmesi zordur. Aşırı snap kullanması
Heh, Snapchat.
O red flag.
hoş olunmaz. Hoşnut bir durum değildir.
Serisi var abi.
Ama kızlar grubu vardır. Bilmem ne vardır falandır. O yüzden yedi.
dört yüz günlük serisi var, bozmam diyor.
Doğru.
Beraber izlediğiniz diziyi senden önce bitirmesi.
Vay aman.
Bu bir ayrılık sebebi, bu bir kavga sebebidir.
Hiç dert değil.
Güzel bir kavga sebebidir.
on.
Heh, yapsın diyorsun yani.
Yapılabilir. Senden nefret eden birisiyle yakın arkadaşı olması. Bir saniye, güvenlik arıyor. Niye ona koydun diyecek.
<laughs>
Alo. Ee, yönlendirebilirsiniz, sağ olun.
Yönlendirebilirsin, sağ olun. <laughs>
İyi akşamlar. Benden nefret eden birisiyle benim sevgilimin işi olamaz a**ına koyayım yani. Bu bir ayrılık sebebi iki.
İki çok oldu ya hacı.
Lan benden nefret eden birisiyle yakın arkadaş oluyormuş. Ben de bu insana güvenip hayatımı birleştireceğim bir de düşün yani.
Heh. Abi Henry Cavill, Tom Hardy, Kenan Yıldız.
Instagram.
Bunlar. Barış Alper
Bir şey olmaz ya
Ya bu,
Yılmaz.
Var mı?
ondan bir şey
bu dört
He.
olmaz ya.
değil de dört değil normalde beş normalde bu da yine de modellerini takip ediyor. O zaman ben de mi edeyim yani?
Icardi.
dokuz dokuz bura dokuz.
Osimhen.
Bura dokuz bence de ya.
Aa dört değildi ya abi.
Bedava içki için barmenle flört etmesi dokuza
A! A!
Rezillik çıktı.
kalmış.
Nasıl?
Ee,
Koy abi dokuza.
Koyamam. Koyamam bunu dokuza.
al işte abi.
Koyacaksın abi, bitti.
Onu niye dörde
Sana lan koymuyorum.
Ayrılmazsın.
Niye dörde koyuyorsun onu ya?
Allah Allah.
Koyar mısın? Kabul etmiyoruz tamam.
Bitirmiyorum testi.
Kabul etmiyoruz ama koy.
Ya yine bir fiyasko yaptın abi.
En azından test bitsin abi,
Son dakika bir fiyasko
Harbiden ya.
paylaşacağız da.
yaptın ya. Her şey güzel
En azından
Çok iyi
gidiyordu.
test bitmesin dostum.
gidiyor lan.
Kapattım.
Abi paylaşacağız ya.
Hadi oğlum adamlar bekliyor.
Oo.
Steam grubundalarmış ya. YouTube kanala abone olmayı ve like atmayı unutma. Teşekkürler.